Bugün sizlerle beraber pasta tarifi çekeceğiz. Burada malzemelerimiz var. Kakao,
Puding.
yani puding desek. Burada süt, burada tava, burada da bisküvit.
Burada da bisküviler. Burada pencere.
Şey, Hindistan cevizi birazdan gidip alacağız biz. Olayı tabii böleceğiz. Hemen başlayalım biz. Arkadaşlar yedi bardak. Anne yedi bardak.
Yedi bardak süt koyuyoruz.
Evet, yedi bardak süt. Şöyle annem koysun. Hemen biz videoyu burada durduralım. Annem koysun. yedi bardak da fazla ya. Arkadaşlar şimdi yedi bardak koyduk.
Bakalım.
Şimdi de puding koyacağız. Böyle pudinglerimizi koyuyoruz. Ben tabureye çıktım. Hadi koy, koy anne. iki bardak puding.
İki paket.
Şimdi bir paket mi? He.
İki.
İşte iki paket koyacağız. Şimdi kaşık. Yok bu. Anne bunun adı neydi? Unuttum.
Çırpıcı.
Çırpıcıyla çırpacağız. Arkadaşlar çırpacağız, çırpacağız. Kaç dakika çıka çıkacağız? Anne.
Efendim oğlum.
Ka kaç dakika çırpacağız?
Şimdi çırpıp ocağa koyacağız.
Tamam.
Kaynadıktan sonra kapatacağız altını.
Tamam. Hemen biz biz karıştıralım.
Bir dakika durursun.
Evet arkadaşlar.
Topaklanmaması lazım.
Yanıyor şu an. Ocağımıza koyduk. Bayağı bir karıştıracağız. Bayağı bir ama bayağı bir.
Kaynayana kadar.
Kaynayacak bu. Kaynayacak kaynayacak. Yani çok uzun sürüyor. beş saattir biz bunu yapıyoruz.
Beş saat değil oğlum.
Yani beş saat değil de onu lafın gelişi olarak söyledim. Yani bir saat falan sürüyor bu.
Hayır oğlum, yarım saat.
He tamam o zaman yarım saat, bir türlü tutturamadım ya. Arkadaşlar biz bunu böyle yarım saat falan karıştıralım. Sonra hemen yapılışımıza devam edelim. Arkadaşlar Ulaş bisküvi yani şeyi pudingi karıştırıyor. Biz de şeyi yapacağız. Bisküvitleri. Burada bakın böyle bisküvitler var. Bunları açacağız, poşetlerine koyacağız. Bayağı bir bisküvitimiz var burada. Sonra çok güzel bir pasta ortaya çıkacak. Ben çok seviyorum o pastayı. Hadi Ulaş karıştırmaya devam etsin. Ve biz de o sırada bisküvitleri hazırlayalım. Değil mi Ulaş? Hadi. Arkadaşlar biz de gidiyoruz bakkaldan. Al, neydi adı ya?
Hindistan cevizini alacağız.
Ne? Hindistan cevizi, evet. Hindistan cevizi.
Hindistan cevizinin tozunu, Bu bisküvit pastası on üç lira böyle
Evet. Yok biz bu renkli pasta. Çok güzel.
geçti.
Hadi biz gidelim. Let's go.
Kapıyı kapatmayalım. Bir de arkadaşlar akşam akşam.
Uy, bir de gecenin bir kiralı.
Akşam akşam.
Akşam akşam gidiyoruz. Biraz da tırsıyorum ben.
Bakın ananı.
Şuna bakın. Gece. Bu da bizim ev. Tabii ev yani bahçe bloğunu görseniz gö- zaten evimizi bilenler bazıları.
Poyraz gidiyor abi, Poyraz. Ye.
Ulaş, sen neden balonunu getiriyorsun şimdi?
Arkadaşlar baktım.
Evet.
Şaşırmış. Üzgün, mutlu, kızgın, kızgın ayı.
Hadi biz gidelim. Ya boş ver şimdi Ulaş. Sen onu ata ata git. Şurada da köpek var ya, ödüm patlatıyor. Hadi let's go.
Hadi.
Arkadaşlar biz bakkala girdiğimizde keseceğiz videoyu. Bakın işte bizim mahalle.
Ya aldık bile. Aldık.
Hadi hemen biz gidelim alalım gelelim. Arkadaşlar biz aldık. Hemen gidelim.
Gidiyoruz.
Oy koşuyoruz ha. Ulaş burada yürüyelim bence.
Arkadaşlar evde bir kilometre var. Şaka şaka.
Yok ya bir metre falan iki tane aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bir lira vermemiz lazım ama.
Evet, evet ya onu boş ver şimdi.
Altı liraymış bir tane.
Boş ver Ulaş ya, onu sonra veririz biz.
Ben şimdi hemen vereyim.
Ulaş boş ver ya.
Akşam akşam zaten neresi?
Evet, çok güzel. Bizim ev üst kat.
Dur ben ışığı.
Hadi gidelim. Hadi Ulaş. Heh, kapatalım kapımızı da. Ses girmesin, hadi biraz go. Evet arkadaşlar bitti. Sonunda beş saatlik kaynatıyoruz. Yani bir saat.
Beş saat değil oğlum, yarım saat.
Yani lafın gelişi söylüyorum ya.
Hı.
Böyle. Bakın oldu hala pudingimiz. Bakın şu an siliyoruz. Yani koyuyoruz. Şimdi sıra bisküvilerimizi koymaya geldi. Ben de yardım edeyim anneme. Çünkü bunlar beş saat falan birkaç dakika sürüyor ama annemle hiç yapmadım ben bu pastayı. Tabii sadece ben izledim. Yapmadım dediğime bakmayın. Sadece ben izledim. Öğrendim artık nasıl yapıldığını. Hemen bitiyor. Şey şu anne şu köşeleri koyalım mı?
Evet.
Ki koyalım. Böyle hani bu sığmadı bence ya.
Tamam, yeterli o kadar.
Şu tarafları da koyayım.
Tamam anne. Onu da böyle koy. Sonra şimdi birazdan yani şu, şu bölgede de koyalım. Şimdi puding sürmek, puding koyma zamanı. Bakın. Yani biraz keyif veriyor biz yapması ama şu pudingin pişmesi var ya, çok uzun sürüyor. Sizin için kısa geliyor çünkü videoyu o taraflarda bölüyoruz biz. Şimdi anne o köşeleri de koy da şunları koyalım yine.
Tamam.
Anne şu köşeyi dağılmadı.
Dur, dur, dur.
Şimdi dağıldı.
Şimdi bu taraftan başlayacağız.
Tamam koy. Ben de bu taraftan gideyim. Sen oradan. Ellerim yandı ya. Pudingi yanlışlıkla dokundum.
Dikkat et.
Anne buraya koyulmuş. He. Koyulmamış gerçekte. Şu tarafa koyulmuş zannettim. Alttan biraz. Çok güzel olacak. Arkadaşlar size yani gösteremeyeceğiz nasıl olduğunu. Belki gösteririz ama. Tabii sonunu göster tabii ki de göstereceğiz. Arkadaşlar biz hemen yapalım, bitirelim bu işimizi de. Birkaç kat yapacağız. Sonuna kadar biz yapalım. Siz hemen videoyu bölelim biz. Evet arkadaşlar, son olarak pudingi koyuyoruz.
Son katımızı yaptık.
Evet, son kat. Şuna bakın, hiç kalmadı. Birazcık da şurada kaldı, birazcık da burada. Elleyesim geldi ya. O kadar güzel görünüyor ki. Arkadaşlar bunu hemen yapacağız. Sonra soğumasını bekleyeceğiz. Son olarak da biz neydi anne, ne yapacaktık? He.
Hindistan cevizini koyacağız.
Evet, Hindistan cevizini koyacağız.
Soğuduktan sonra
Şuna bakın, çok güzel gözükmüyor mu? Güzel. Arkadaşlar benim yani bu son son tarafını göster gösteremeyeceğim yani. Galiba gösteremeyeceğim. Çünkü babam aradı birkaç kere. Babam şu an burada yok. Gitti daha demin. Arkadaşlar sonra soğuduktan sonra koyacağız.
Hindistan cevizini
Hindistan cevizini koyduktan sonra da zaten soğukta bekletiyoruz, bitiyor. Yani son tarafını gösteremeyeceğim galiba.
Afiyet olsun.
Değil mi anne?
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar burada videoyu bitireyim ben en iyisi. Hadi arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Böyle pastamız da çok güzel şurada.